Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İçimizden Biri dizisi ne zaman başlıyor? Videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Show TV'nin sevilen dizisi Kuzey Yıldızı İlk Aşk 4 hafta önce final yapmıştı ve arkasından sürpriz bir dizi gündeme gelmişti. Dizinin final sahnesinde yeni dizi hakkında bir ipucu verilmişti. Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinin yönetmeni ve senaristi Ersoy Güler, İçimizden Biri dizisinin hem senaryosunu yazıp hem de yönetmenliğini yapacaktır. Kuzey Yıldızı İlk Aşk'ın son sahnesinde Gizem Güneş'in oynadığı Feride karakteri yeni dizi senaryosunu yazmaya başlamış ve İçimizden Biri başlığını da eklemiştir. Dizinin kadrosuna yavaş yavaş ünlü isimler katılmaya başlıyor. Bunlardan ilk iki ise Mustafa Avkıran ve Renan Bilek olmuştur. Dizinin çekimleri Temmuz ayının sonlarına doğru, dizinin başlaması ise Eylül ayında gerçekleşecektir. Sizler de bu dizi hakkında neler düşünüyorsunuz yazmayı unutmayın. Videom burada sona erdi. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça